Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere son zamanlarda çok sevilen, rengarenk yapılan bu telefon çantalarımızdan bahsetmek istiyorum. Ee, çok bilinen bir ünlü markanın telefon çantası. Ee, bizler de tığ işine uyarladık bunu. Çok güzel farklı tekniklerle yapılan, farklı boyutlarda yapılan bir çanta. Denemek amaçlı öncelikle bu neon yeşili çantamızı yaptım ben. Şöyle telefonumuzu içine katarak göstermek istiyorum nasıl göründüğünü. Telefonunuzun ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Standart ölçü de yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Ben şöyle tepesini ince yaptım. Çantanın kenarına takmak için. Sizler isterseniz bunu biraz daha kalın yapabilirsiniz. Burada diğer modelde göstereceğim gibi bakın yukarı kısmında. Ben burada direkt birleştirdim. Çanta kenarına takmak için e, güzel bir şey. Boyutu biraz kısa bunun. E, yaklaşık olarak şimdi santim ölçüsünü vereceğim. Böyle görmüş olduğunuz gibi hoş bir görüntü. Bu neon yeşiliyle yapmış olduğum ve şimdi pembe ile yapmış olduğum var. Bunun üzerinde detayları anlatacağım. Burada bu pembe olanı e, elli dokuz zincir çektim. Yani ortalama altmış zincir. altmış zincirin üzerine elli dokuz tane sık iğne yaparak başladım. Ee, burada dört beş sıra sık iğneyi yaptıktan sonra aslında buradaki sıra sayısı önemli değil. Önemli olan telefonun genişliği. Telefonun tam yarı ölçüsü olacak şekilde kısmına kadar e, gide gele gide gele yan yan bu sık iğnemizi yapıyoruz. Sonrasında tam telefonun boyutunca olan bölümü burada bırakıyoruz. E, telefonun uzunluğunca e, ölçüsü olan bölümü. Sonrasında zincir çekiyoruz. Bu bölümü atlayıp en sonda da ben burada dokuz tane sık iğneyi birleştirici olarak kullandım. Burada hiç sık iğne yapmadım. Tek sık iğne ile birleştirdim. Burada dokuz tane sık iğneden birleştirdim. Buraya birleştirip devam ediyoruz dokuz sık iğneyi. Sonrasında yine aynı şekilde elli dokuz tane sık iğneyi gide gele gide gele gide gele yapıyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Şuranın iki katı olana kadar. Buranın iki katı olduktan sonra yani şöyle telefonun çevresini saracak şekilde bu şekilde geri katladığımızda bu bölüme gelen kısmı tekrardan zincir çekiyoruz. Ben şimdi elli dokuz zinciri şu şekilde böldüm. otuz tane sık iğneyi yaptım. Sonrasında yirmi tane zincir çektim. Burada yirmi sık iğneyi atladım. Sonunda dokuz tane sık iğne ile birleştirdim. Hızlandırılmış bir şekilde göstermek istiyorum. Şimdi sık iğnenin yapılışını da burada göreceğiz. Ben burada son dokuz sık iğneyi sayacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Doluyorum. dokuzuncu sık iğnenin içine batıp bu şekilde hepsini birden alıyorum. Arkalı önlü aynı tekniği kullandık. Doladım. Şu zincir görüntüsünün arka kanadına batıp bu şekilde alarak topluyorum. Doluyorum. Arka kanada batıp hepsini birden alıyorum. Doluyorum. Arka kanadın içine batıp bu şekilde hepsini birden alıyorum. Sık iğneyi arkalı önlü bu şekilde yaptım komple çantanın yapılışını.
Şimdi buraya dokuz tane sık iğneyi yaptıktan sonra bir zincir çektim ve döndüm. Yine doladım. Buradaki ilk sık iğnenin arka kanadına batıp devam ediyorum. Hep aynı şekilde arka kanadın içine batıp hepsini birden alıyorum. Doluyorum. Arka kanadın içine batıp hepsini birden alıyorum. Burada tığ işi Selanik'i anımsatan bir görüntü oluşuyor. Birçok örgüde de tercih edebilirsiniz bunu ama bu telefon çantasında da hoş bir görüntü. Bu şekilde batarak geldiğimizde burada şu zincirde yine zincirin arka kanadına batıyorum bakın. Zincirin arka kanadına. Her zincirin içine bir tane sık iğne yaparak gidiyorum. Sayıda şaşmamak için bu şekilde ölçülü bir şekilde ayarladık çünkü yirmi sık iğnenin üzerine yirmi zincir çekmiştik. Bu yirmi zincirin üzerine de şimdi yirmi tane sık iğne yapıyoruz. Çantayı büyük yapmak isteyebilirsiniz, geniş yapmak isteyebilirsiniz. Telefonunuzun boyutu küçüktür, küçük yapmak isteyebilirsiniz. Onun için sayılar da değişir, sıra sayıları da değişir. Zincirin üstünü bu şekilde bitirdik. Şimdi sık iğnenin üstüne devam ediyoruz. Gene tepedeki zincir görüntüsünün arka kanadı. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Dönüş yine aynı şekilde. Bakın. Sanki bir yelek gibi düşünün. Yeleğin kol yerleri gibi bakın. Burası sırt ortası, burası ön kapak gibi. Onun gibi düşünün. Bunu da aynı şekilde buranın ölçüsünce burayı yapacağız. Sonrasında da bu şekilde ikiye katlayıp bu kenarı boydan boya birleştireceğiz ve telefonumuzun kılıfı olmuş olacak. Şimdi bu kadar sırada yapalım. Tekrardan birleştirmeyi göstereceğim. Taban ve üst birleştirmeyi. Bakın bu kenarı da yaptık şimdi. Eşit bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı ekleme işi yapıyoruz. Ekleme işi yaparken iğne kullanmadan ve tığla hiç e, ip koparmadan nasıl ekleriz? Hem tabanını hem yukarısını hem kenarını onu göstereceğim. Bunun için ne yapıyoruz? Burada şöyle ikiye katladığımızda burası boydan boya eklenecek, yukarısı eklenecek ve tabana eklenecek. Ben burada şimdi eşit olabilmesi için ve ipimizi koparmadan yapabilmek için öncelikle şöyle ikiye katlayıp tam ortasını belirliyorum. İsterseniz sayabilirsiniz de. Bu ortasına kadar burada bir sıra sık iğne yapacağım. Bu şekilde.
İsterseniz tek batışlı da yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde benim gibi ipi dolayarak da yapabilirsiniz. Şimdi tam yarıya geldik burada. Ve şu şekilde geriye dönüyorum. Burada bir buradan batıyorum. Bir bu taraftan tek seferde alıyorum. Bir buradan alıyorum. Bir buradan alıyorum. İkisini birden bu şekilde. Sizler farklı şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Tabanı bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde tabanı kapattıktan sonra bakın. Şimdi yan tarafı devam ediyoruz. Yine aynı burada kenardaki zincir görüntüsü. Bir bu kanattan, bir bu taraftan, bir bu kanattan, bir bu taraftan. Bu şekilde yanda zincir görüntüsü olacak şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Yandan bu şekilde zincir şeklinde ekleyerek gittiğimiz zaman örgüyü sanki böyle açık şekilde örüp yandan eklemiş gibi değil de bütün olarak örmüş gibi ek yeri belli olmuyor. Bakın bu şekilde. Diğer yüzleriyle herhangi bir farkı yok ekleme yerimize. Bu şekilde yukarıya kadar gideceğiz. Sonra tepesini de aynı taban kısmını yaptığımız gibi ekleme yapacağız. Ekleme işini bitirdik bakın. Şimdi tepesine geldik. Tepede de aynı şekilde bir sağdan bir soldan ilmekleri alarak bu şekilde tepesini kapatacağız. Herhangi bir kuralı yok. İğneyle de kapatabilirsiniz ama ben burada ipi koparmadan tığla kapatmayı tercih ettim. Sona geldik. İpimizi kopardık burada. Bunu içeriye çekeceğiz şimdi. Sabitleyelim buraya. Çantamız bitti. Telefonumuzu yine test edelim.
Ben burada standart bir ölçü yaptım. Tüm telefonlara uyumlu olması için. Sizler kendi telefonunuzun ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şu mesafeyi isterseniz uzatabilirsiniz. Çanta kenarına takmak için, kolunuza takmak için. Bu şu an sadece şu şekilde bileğe takmalık ve de çantanın kenarından takıp şu şekilde içinden geçirmek için ama e, ben bunu birazcık kısa tuttum. Hızlı bir anlatım olsun, bir de kendi kullanacağım tarzda bir şey olsun diye. Şuradan yukarısını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Çapraz çanta şeklinde takmak için de uzatabilirsiniz. Çantanızın kenarına bağlamak için de uzatabilirsiniz. Şöyle çanta kenarına nasıl bağlanıyor ben şimdi onu da göstereceğim size. Ve santim ölçülerini vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada telefon ölçüsünce bunu kullandım ben. Bu şekilde iki tane. Buradakinin dokuz tane sık iğne yaptığımız için üst kısmı böyle. Bunda tek sık iğne yaptığım için üst kısım böyle. Şimdi ben burada santim ölçüsü vereceğim. Santim ölçüsü uzunluğu bakın burada otuz iki santim. Burayı elli iki zincirle yaptım. otuz iki santim. Burası elli dokuz, e, pardon altmış zincirle yapıp e, elli dokuz sık iğne ile yaptım. Burası yaklaşık olarak otuz dört buçuk otuz beş santim. Şimdi kaç gram ip gitti, ne kadar ip gitti onu söyleyeyim. Benim bunlar büyük, e, pembe olanı küçük makarada kullandım ama yüz gram ipten çok az bir ip gitti. Yani şöyle söyleyeyim, altmış sekiz gram e, yaklaşık olarak ip gitti. Şimdi tartarak da göstereceğim size. Buradaki neon yeşil olanı da büyük makaraydı benim. Bakın şu şekilde. Büyük makara, polyester makrame. Bu naylon makrame, bu polyester makrame. İkisinin arasında fark var. Bu daha parlak, bu daha mat. Ee, şimdi bunları tartarak göstereceğim kaç gram gittiğini. Şöyle sizler de görün istiyorum. Bakın şu anda sıfır burası. Bakın altmış sekiz gram ip gitmiş buna. Şimdi buna bakalım. Yani yüz gramlık bir ip tam bitmiyor. Tabi uzun yaparsanız tam bir yumaktan çıkabilir. Bu da altmış sekiz gram. Herhangi bir ölçüm yok ama burada e, bakın aynı ölçüyü yakalamışız. altmış sekiz altmış dokuz gram bu da. Yani ortalama olarak yüz gramlık bir yumak makrame ipinden çok rahat bir şekilde bu çantalarımızı örebilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi daha uzatabilirsiniz. Daha fazla ip kullanarak. Bu şekilde çok hoş bir çantamız. Çok kullanışlı.
Çok rahat bir şekilde telefon içine girebiliyor. Görüntü olarak şık. Şimdi çantanın kenarına nasıl bağlanıyor bir de onu göstermek istiyorum. Evet, burada kol çantamızın kenarına bunu nasıl bağlıyoruz? İçine telefonumuzu koyarak da yapabiliriz. Koymadan daha kolay bağlarız. Şu şekilde. Bakın. Çantanın kenarına sabitliyoruz. Telefonumuzu rahat bir şekilde yanımızda taşımak için ve buraya taktıktan sonra telefonumuzu rahat bir şekilde yerleştirebiliriz. Çantamızın kenarından kullanırken telefonu çıkarıp takmak da bu şekilde kolay. Herhangi bir şekilde farklı iplerde de tercih edebilirsiniz ama bu polyester makrome ile gerçekten çok güzel oluyor. Bu ipimizin farklı renkleri de var. Ben bir de bundan şimdi mavi var. Maviden de örmeyi düşünüyorum. Çok tatlı renkler: pembe, e, neon yeşili ve mavi. Maviyi de öreceğim. Onu da paylaşacağım sayfamızda. Sonuç olarak burada anlatımını görmenizi istedim ben sizin. E, anlatabileceğim tüm detaylar bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. E, kafanıza takılan sorular olursa yorumlarda ya da mesaj bölümünden sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.